Para Bilgi kanalı izleyicileri hepinize selamlar. Evet arkadaşlar, yeni günde yeni haberlerle devam ediyoruz. Borsadan haberler hız kesmeden devam ediyor. Haftanın son günündeyiz biliyorsunuz ve bugün Gesan'dan e, KAP'a bir açıklama geldi. dokuzu on dört geçe arkadaşlar yapıldı bu açıklama ve ben dokuz otuz altı geçe bu videoyu hazırlamaya başladım. Evet arkadaşlar, ve haberin de siteye girdim. Gesan e, dünü biliyorsunuz borsanın kırmızı olduğu bir günde tabanla kapatmıştı. Biz genelde onun tavan yapmasına alışmış, alışkın olduğumuz bir hisseydi. Fakat dün tabanla kapatmıştı ve bugün saat dokuz on dörtte şirketten KAP'a bir açıklama geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce burada vermiş olduğumuz bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım. Ee, burada e, Para Bilgi kanalında verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. İkinci olarak da arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bize küçük bir katkı sağlamış olursunuz. Kanalımız küçük, büyütmeye çalışıyoruz. Bize yardımcı olun lütfen. Evet arkadaşlar, Gesan'dan yeni iş sözleşmesi geldi. Hisseyi nasıl etkiler? Girişim Elektrik Gesan hissedarlarını sevindiren bir KAP açıklaması geldi. Girişim Elektrik yeni bir iş sözleşmesi duyurdu. İşte detaylar. Borsanın kırmızı olduğu günde hiç de alışık olmadığı bir yerde tabanda bulunan Gesan'dan bugün KAP açıklama geldi. Girişim Elektrik Gesan'ın bu yeni iş sözleşmesi bakalım hisseye nasıl yansıyacak? Evet arkadaşlar. Müşterinin, tedarikçinin adı soyadı. KAP açıklaması dokuz on dörtte olduğunu söylemiştik. Retro Parkı İnşaat Endüstri Mobilyaları İthalat İhracat İthalat Şirketi. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerine etkisi, ciro ve karlılığa olumlu etki. Bazen soruyorsunuz ya, ya kapı okudun geçtin gittin işte. Tabii ben kapı okuyup geçip gidiyorum zaten arkadaşlar. Ama burada net olarak da söylüyor ki KAP açıklamasında hisseye faydası ne olacak? Ciroya ve kar, karlılığa olumlu etki. Bu da ne demek oluyor? Bunun hissedarlarına bir kar olarak geri dönecek ve bu hissenin değer kazanmasını sağlayacak. Evet, tutup da Gesan uçacak dememem gerekiyor burada zaten. Gesan uçmayacak çünkü. Evet, şirketimiz Retro Parkı İnşaat Endüstri Mobilyaları İthalat İhracat İthalat Şirketi ile Ankara ili Mamak ilçesi Hasanoğlan'dan Hasanoğlan'da bulunan tesislerine lisanssız elektrik üretim yönetmeliğinin beş nokta bir nokta C maddesi kapsamında çatı öz tüketim güneş enerjisi santrali yapılması hususunda anlaşmaya varmıştır. Anlaşma bedeli toplam üç yüz yirmi üç bin Amerikan dolarıdır. üç yüz yirmi üç bin Amerikan doları. Güncel baz U S D T L kuru ile anlaşma bedeli altı milyon on bir bin otuz T L'dir. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgilerine sunarız. Saygılarımızla diyor Gesan Elektrik, yani Girişim Elektrik. Evet dostlar, borsadan bir son dakika haberiyle yine karşınızda olduk. Burada verilen bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını belirtelim. Ve lütfen kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar dilerim.